Ütüye gitmeden önce daha yaparken işimize ne ütüsü uygularız? Evet, soru budur. Bu arada bunları yapayım kızlar. Bunların anlatımı hem kanalım, YouTube kanalıma hem de bu sayfamın birkaç yerine var. Bunları bir daha anlatmayacağım. <laughs> Sorum, işimizi yaparken uyguladığımız hangi ütüyü uygularız? Ütü yöntemini uygularız işlerimizi daha yaparken, ha böyle yaparken hangi ütü yöntemini uygularız? Evet, cevap geliyor. Kopya çekmek yok ha. Ceza yazarım size. <laughs> Ceza yazarım sonra. Bakın kızlar. İşimizi yaparken işimize el ütüsü uygularız. Bakın. Bunu böyle düzelte düzelte çeke çeke yaparız ki bunda bunda el ütüsü derler. Bunları ben ütüye yollamayacağım. Ütüye yollamayacağıma göre ne ütüsü yapmam lazım var?